Hı, temizlik zamanı. Değil mi? Prenses. Temizlik zamanı mı oğlum? Kızım. Hı? Sen temizlik mi yapıyorsun? He? Hı?
Neyse, bugünkü videoda yeter. Çektiğimiz videoda aşağı yukarı üç dakika olmuş. Bugün prensesin kamera çekim videolarını yaptık. YouTube'a koyacağız. YouTube'da inşallah beğeni alır. Bu çok cefakar bir anne. Ya çok cefakar bir anne bu. Ya bunun da dört tane yavrusu var. Evet, bir tane pamuk, bir tane yumak, bir tane tokmak, bir tane, bir, unuttum öbürsünün isimlerini. Karaman. Yani ya aileyi çoğalttı. Değil mi? Prenses. Onları buraya yanına getireyim mi? Burada seni koştursunlar ha? Tamam. Ya temizliğini akşama yaparsın, bırak ya. Ya sen çok pis değilsin, sen temizsin ya. Seni eve getirelim. Bir duş aldıralım ha. Olmaz mı? Sen suyu sevmiyor musun yoksa? He? Prenses. Suyu sevmiyor musun sen he? Oy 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 oy. <laughs> Ay. Kuyruğun da iyi hareket ediyor ha. Oynuyor. Oy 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 oy. Tamam hadi. Bugünkü video yeter. Hadi in. Hadi kalkıyorum ben de. Hadi. Hoppa. Tamam hadi geç karşıya. Hadi. Hadi şimdi. İn bakayım hadi. Hadi hoppa şöyle geç karşıya. Ha şurada. Dur hadi. Hmm.